Selamlar balık burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum. Böylece uyumlanabilecek misiniz? Enerjilerimiz tutacak mı? Test etmiş olursunuz. Bu videoyu bu arada ay balıklar, yükselen balıklar, Venüs balıklar ve güneş balıklar, yani hangi burçsunuz dediğimizde o söylediğimiz burç güneş burcu oluyor. İzleyebilirler. Hepsi için uyumlanacaktır. Doğru bir şekilde yorumlara yazabilirsiniz hangi konumlara sahip olduğunuzu veya acaba aklınızdaki kişi mi balık burcu, onu da yazabilirsiniz. Burası dost meclisi. <laughs> Kaçırmayalım. Şimdi bakalım enerji okumasında sizin için neler çıkacak ilişki noktasında. Sabır. <laughs> Balık burçlarına gerçekten gelen kart sabır kartı. Şöyle göstereyim. Yazıya takılmayalım. O benim kameramla alakalı. Ben zaten söylüyorum size alttaki yazıyı. Şimdi burada aslında gerçekten sizin 12. ev zaten böyle bir izole olma. Astrolojide 12. evi temsil eder Balık burcu ve Neptün'ün o sisli puslu havası vardır orada. Böyle hep bir bekleyiş, hep bir inziva, hep bir sabretme. Yani o işte sabır taşı olsa çatlardı dediğiniz şey aslında tam olarak bu ilişkide. Hani bekliyorum, bekliyorum ama yani hani artık saldık ya <laughs> dediğiniz nokta. Şimdi detaylı bakacağız. Eğer uyumlandıysanız buradan devam edebilirsiniz. Bu okuma size göredir. Neye uyumlandık falan diyor musunuz? Sabır işte yani. Çok bekleyiş halindeyseniz o uyumlandığınız anlamına gelir. Şimdi bakalım genel olarak aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları, eylemleri ne alemde yani. İşte haber alamayınca kartlardan <laughs> artık yani yapacak bir şey yok. Halbuki açık açık konuşsalar değil mi? Pasif agresif yapmak yerine. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları neler size karşı? Güzel. Ne? <laughs> Ne? Çok güzel. Güzel çıktı kartlar. Aa, burada iki kart geldi. Okey. İkisini de alalım. Evet. Şimdi sevgili balık burçları veya balık etkili arkadaşlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına baktığımda İmparatoriçe kartını görüyorum. İmparatoriçe kartı nasıl bir karttır? Sevgiye, sevilmeye, ondan sonra böyle hani dişil enerjinin baskın olduğu. Bu videoyu erkekler de izliyor biliyorum. Ama yani dişil enerji erkek kadın fark etmiyor bu arada. Hani hepimizde var. Dişil ve eril enerji hepimizde var. Şöyle söyleyeyim, sevmeye, sevilmeye kendini açan bir karakter olabilir şu anda ve daha çok böyle sevgiyi hissettiği bir dönemden geçiyor olabilir. Maddi anlamda da bir bolluk bereket enerjisinde olabilir bu kişi.
Size baktığında ise kılıç dokuzusu, yani uykusuz geceler, sıkıntılı durumlar, yani şeysiniz böyle hani sizi artık dertten, tasadan uyutmayan bazı problemler içerisindesiniz bu kişiye karşı. Böyle hani adım atacak mı atmayacak mı bir kısmınız. Belki bir kısmınız ilişki içerisinde. Hani ona gereken sevgiyi veriyorsunuz, atıyorum o imparatoriçe modunda. Aa, gelsin sevgi, uğraşılsın benim için. O sırada siz <laughs> kılıç dokuzusu. Yani ne güzel, ne ala memleket dediğiniz noktalar yani hani. Ama o gayet sevgiyi, sevilmeyi hissettiği noktalarda. Eğer bu kişiyle iletişim halinde değilseniz bu kişiye böyle ilgi gösteren farklı karakterler olabilir etrafında. Böyle hani flörtleşme gibi. Onun böyle o egosunu tavan yapacak kişiler, karakterler olabilir karşısında maşallah yani. Şimdi size tekrar eylemsel olarak bakacağım. Sonra karşınızdaki kişinin eylemlerinden bahsedeceğim. Neden? Çünkü orası güzel <laughs> falan. Şimdi Kader Çarkı ve Kılıç Prensi. Kader Çarkı, Kılıç Prensi. Şimdi siz bu kişiyle iletişiminizi şu noktada artık sabitlemek istiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki olacağı varsa olur. Biz ilahi sistemi artık kadere bırakalım. Bundan sonrasında çünkü benim yapacağım bir şey yok yani. İlişki içerisinde olanlar da hani veya aklında olan, bekleyiş içerisinde olanlar için de ikisi de aynı mantık. Yani hani bekliyorum artık, hani uğraş uğraş nereye kadar yani. Hani uğraşıyorum uğraşıyorum yine aynı hikaye. O zaman uğraşmayayım. En azından yorulmamış olurum. <laughs> Enerjimi başka şeylere harcarım dediğiniz noktalar. Şimdi o yüzden iletişim noktasında biraz böyle teslimiyet, hani bırakıyorum, ha, olacağına varır dediğiniz bir şeyde. Eylem, faaliyet bir şey yok sizde. Güzel. <laughs> Tebrik ediyorum balıklar. O yüzden sabır enerjisi çıktı demek. Yani ilahi sisteme bırakmışsınız. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığınızda kupa onlusu size karşı. İşte evli, mutlu, çocuklu. Maşallah. Çok güzel. Vallahi çok sevindim. Tebrik ederim. <laughs> Bu modda yani sizinle böyle bir şeyler başlatmak, bir şeyler yeşertmek, sizinle mutlu olmak istiyor bu kişi ya. Bunun bu noktada da eylemleri olacağını görüyorum. Açıkçası arkadaşlar bu haftalar içerisinde olabilir diyeyim. Onlu vadeler. Şimdi 10 hafta diyeceğim, o da çok olabilir. Onlu vadelere dikkat edelim. Haftalar, haftalık süreler içerisinde işte. Atıyorum işte ayın 10'u falan gibi hani. Onu bakarsınız haftalar süresi içerisinde. Bir kısmınız için daha da uzun olabilir ama yine de hani tılsımlar kadar yavaş değildir kupa, yine daha iyidir kupa onlusu bu. Bir mutlu olma arzusu sizinle. Yani sizinle bir hayat birleştirme, bir kısmınız için bir hayat birleştirme, bir kısmınız için de ilişkiye başlama. Yani artık ben bu kişiyle mutlu olmak istiyorum. Hayatımda olmasını istediğim kişi bu ya. Ben bir şey yeşertmek istiyorsam bu kişiyle yeşertmek istiyorum dediğim nokta. Bu arada bu videoda çok konuşamıyorum. Neden bilmiyorum.
Yani siz artık <laughs> şey yaparsınız, anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Şimdi bu kişi birazcık şifalanma noktasında ve yeni şifalanma noktasını artık tamamlamak üzere ve sizinle yeni bir ilişkiye başlamaya hazır bu karakter. Şimdi Yıldızlar kartı yeni bir ilişkiye hazır olmakla alakalı da bize müjdeler, fırsatlar verir. O arkada bir leylek vardır şurada. İşte göç hayvanıdır. Yani olumsuz durumların, sıkıntıların göçüp gideceğini anlatır bizlere. Şimdi burada da bu sıkıntılar göçüp gidecek ve sizinle bir ilişkiye başlama yönünde, yani sizinle mutlu olmak istiyor bu kişi ya. Açık konuşmak gerekirse. Hani olmasa söylemem. Niye ümitlendireyim boşu boşuna? Şimdi sizin aslında burada yapmanız gereken şey. Şimdi siz de biraz eleştirelim. Yaşamışsınız bir şeyler, evet acı dolu deneyimler vesaire ama şimdi alma verme dengesi. Bakın tılsım altılısı. Görüyorsunuz. O dengenin sağlanması. Artık önce kendinize hani hakkınızı yedirmeyin. Hani kendi kul hakkınıza girmeyin derler ya. Kendi hakkınızı yedirmeyin kimseye. Yani işte o alma verme dengesini sağlayın ya arkadaşlar. Bu bir veriyorsa bir vereceksiniz. Bu bitti. Ya da bir verdi, iki verdiniz siz. Hani olur. Sonra o bir verene kadar biraz bekleyin. Sabırlı olacağız orada. Zaten girişte gördük, sabırlısınız. Hakkınızı yedirmeyin kimseye. Ama aynı zamanda karşıdakinin de hakkını yemeyin. Yani ona da hakkını verin. Sizin için uğraşıyorsa ve siz de onu gerçekten seviyorsanız, bu videoyu izliyorsanız hala içinizde bir şeyler var. Bir kısmınız hani pişman olsun göreyim biliyorum o kısımları da. <laughs> Tamam ama hani en azından hakkını verin. Yani adaletli olma konusunda size güveniyorum sevgili balık etkili arkadaşlar. O kişinin de hakkını yemeyin. Bu noktada bir öz eleştiri yapın. Eğer böyle bir şeyiniz varsa işte süründüreceğim, şöyle olsun böyle olsun. Daha dengeli olalım. Çünkü sizden de bir enerji götürür. O yüzden söylüyorum. Yoksa karşı taraf üzdüyse sürünsün yani. <laughs> Hani bunu derim sizin için. Siz mutlu olun. Ama o enerji yine dönüp dolaşıp size geliyor. O yüzden söylüyorum. Buna dikkat edelim. Şimdi sonuç hanesine, yani olaylar böyle devam ederse nereye varacak? Şimdi Kupa Kraliçesi kartı geldi burada. Şimdi bunun ben karşıdaki karakter olduğunu düşünüyorum. Nedense. Kupa Kraliçesi. Yani ışığım da maşallah Allah'a emanet yani. Kupa Kraliçesi. Şimdi bu kart biraz böyle trans halinde. İşte birazcık hafif olumsuz enerjisinde depresif. Yani hani o işte her şeyi abartan, işte bütün sıkıntılar beni buldu öyle de böyle de diyen bir karakter. Olumlu enerjisinde de, ama olumlusunu da söyleyelim. Olumlusunda da çok şefkatli, anaç yani ve hani erkek kadın fark etmiyor burada. Orada anaç karakter nedir? Şefkatli. Karşıdaki kişi önemseyen, hani o kollarını açan ve hani bağrına basan bir karakterdir. Kupa Kraliçesi çok anlayışlı ve şefkatlidir. Duygusal anlamda gerçekten altyapılarında çok güçlüler. Su artı su, çünkü tüm kraliçeler sudur. Kupa Kraliçesi kupalar su elementi olduğu için Kupa kraliçesi olunca da su artı su oluyor. O yüzden de çok daha derin bir karakter. Size karşı böyle adımları olabilir ama olumsuz çalıştığında da çok pasif bir karakter görebilirsiniz karşınızda. Onu da uyarısını yapmış olayım. Ama sonrasında ne oluyorsa artık hani artık başlarına taş mı yağıyor? <laughs> Ne oldu da bu hani vahiy falan mı indi bilmiyorum ama bir eyleme geçme değnek as. Haydi. Haydi bakalım bir eyleme geçme sonrasında. Neden? Çünkü kupa olmuş dedik ya burada. Mutlu olmak istiyor sizinle. Bu oturduğumuz yerden mutlu olmuyoruz değil mi yani? Hani VR gözlükler takıp yapay zeka ile mutlu olmuyoruz. Ne yapıyoruz? Karşımızdaki kişiyle gerçekten mutlu olabilmemiz için o hayal aleminden çıkıp eyleme geçiyoruz. Burada da bir hamle, bir eylem görüyorum. Aldık, kabul ettik. 7 7 7 777 dedik. Şimdi sonrasında siz tabii bu kişi kraliçe modunda. Şimdi kraliyet ailesi 4 tane. Yani prensler, şövalyeler, kraliçeler, krallar. Kraliçelerle kralları aynı seviye düşünebilirsiniz. Ama prensler ilk seviye. Daha toylar yani. Şu arada elimi ısıtayım. <laughs> Şimdi toylar. O yüzden de sizin olduğunuz modun tılsım prensi olduğunu düşünüyorum. Bakın burada çıkmış. Tılsım prensi. Belki haritanızda toprak etkisi olabilir. Olmak zorunda değil ama ilişkilerde adımları biraz daha sağlam atmak istiyor olabilirsiniz. Ama prens seviyesindesiniz. Karşıdaki kraliçe moduna geçmiş olabilir ama siz şimdi iletişimde de çıkmıştı ya kılıç prens. Siz prens modundan devam sizde. Güzel, adımları sağlam atalım. Bu kişiyle yeni bir başlangıç. Joker kart. Yani şimdi burada size uyarım şu olur sevgili balık etkili arkadaşlarım. Bu kişiyle eğer yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız kör kütük dalmadığımıza emin olalım. Çünkü evet Joker yeni başlangıçları ifade eder ama tarotun ilk kartıdır. 0 numaralı kart. Şimdi hiçbir bilgisi yoktur Joker'in. Bodoslama dalar, yani gözü karadır. Yani dalar der ki tamam ben bunu işleyeceğim, deneyimleyeceğim, ne olursa artık ne çıkarsa bahtımıza. Şimdi size o kader çarkında biraz o kaderciliği gördüm. O yüzden hani adımlarımıza çok dikkat ediyoruz. Olur mu? Yani hani çevremizde bu anlamda mesela deneyimi olan insanların şeylerini okuyalım veya varsa hani videolar izleyebilirsiniz. Mesela Adil Yıldırım'ın videoları var. İlişkiler konusunda çok güzel rehberlik ediyor. Özellikle kadınlar için çok etkili videolar paylaşıyor ama erkekler için de paylaştığını biliyorum. Mesela onun videolarından fikir edinebilirsiniz. Genel olarak kişisel gelişim araştırmaları yapabilirsiniz. Veya bunlar size göre değilse de arkadaşlarınızla, yakınlarınıza danışabilirsiniz, fikir alabilirsiniz. Hani bir şeyler konusunda insanlardan, büyüklerden, daha olgun ve deneyimli kişilerden bilgi ve fikir almaktan çekinmiyoruz. Çünkü yoksa o şimdi Joker uçurumun kenarındadır bakın.
Öyle aşağı düşebilir yani oradan. Görmeyebilir tehlikeleri. Çevresinde bunu uyaranlar olabilir ama o aşk sarhoşluğundan veya o kişiye bir şans vermek özlemden dolayı bunları kaçırabilir. Çok dikkat edelim bunlara. Bunlara dikkat ederseniz bence bu kişiyle güzel bir başlangıç olabilir. Sevgili balıklar, bir tane de melek kartı seçmek istedim size. Bakalım. İçinizden bir şey tutun, bir soru sorun. <laughs> Rehberlik etsin bu kart size. Tuttunuz mu? <laughs> Coşkuyla atla diyor kartta. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Mesela şey dediniz, bu kişiye adım atsam mı? Ya da o kişi bana adım atacak mı? Adım attığında nasıl bir cevap vereceğim? Coşkuyla atlayın. Yani hani sevinin. Ama hani şey de değil yani. İşte seni çok özlemiştim de ben aylardır işte 9 hafta 5 gün 6 saattir seni düşünüyordum. <laughs> Bu modda da olmuyoruz arkadaşlar. Hani birazcık ağırdan alıyoruz kendimize. Hani hemen de öyle şey yapmıyorum. Sonuçta bu kişi sizi üzdü yani. Yani siz üzdüyseniz de olsun yani. Bir şeyler sağlam inşa edilecekse hemen de öyle sanki aynı moddaymış gibi olmayalım. Birazcık hani özlemimizi içimizde yaşayalım. Yorumlara yazın, orada yaşayalım ya beraber. Kendinize ezdirmeyin. Bir tane de şu Jasmine'in tarot tavsiye kartlarından seçmek istiyorum. Burada çok güzel kartlar var. Yol kartı geldi. Yol. Bu aklına takılan sorunun cevabı kendinle çıktığın bir yola işaret ediyor. Bu bir saat gezinmek olabilir, şehir dışına gitmek olabilir, birini ziyaret etmek olabilir. Cevap nereye gidersen git, o yürüyüş anında gizle. Evet sevgili balıklar, hemen şu an bu videoyu izledikten sonra hemen bir hava almaya çıkıyorsunuz. <laughs> Ya da ertesi gün bir şekilde bir yürüyüş yapmaya çıkın. Zihninizi rahatlatsın. Güzel açılımlar olabilir. Işık olsun, şifa olsun sevgili balık burçları. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.